Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Artık Gülümse Kaderine dizisinin ikinci bölümünü de geride bırakmış olduk ve üçüncü bölüm birinci fragmanı gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Eda ve Yaren'in başına birçok şeyler gelmiş oldu ve artık o Ekin ve onun ailesi ve diğer insanlarla, yepyeni karakterlerle birlikte bir hayat sürmeye devam ediyor. Bakalım Eda ve Yaren'in başına neler gelecek? Artık onlar yeni yeni sorunlarla yüzleşecekler. Bakalım Ekin ve Yaren aşkı nasıl olacak ve Fırat Yaren'den vazgeçmiyor. Yine istediğini yapmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, hız, heyecan dolu bir bölüm yine sizleri beklemekte olacak. Mutlu ve